Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. İksibul Formülsüz Problemler Kampı ikinci günle karşınızdayız. Halil hocamız yanımızda Çekmeköy Başarı Merkezi'nden. Halil hocam, hangi kısmı yapacağız bugün?
Bu sefer bir bilinmeyen denklemler kuracağız. Problemleri öyle çözeceğiz.
Bir bilinmeyen denklemler derken denklem kurma problemlerini biliyorsunuz. Bir önceki videomuzda hiçbir bilinmeyen kullanmadan çözdük soruları. Bugün bir bilinmeyenli soruları çözeceğiz. Çünkü ÖSYM onları da sordu gördüğünüz gibi. Bizler burada çözeceğimiz soruları yine mantıklarıyla size anlattıktan sonra hemen siz ne yapacaksınız? O günün verilen ödevi çözecek ve bir sonraki güne hazır olacaksınız. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Evet, şimdi de tek bir bilinmeyenle nasıl bu sorunun altından kalkarız ona bakalım. Burada önemli olan bir şey var. Öğrenciler bir bilinmeyenle çözülebilecek soruları genellikle çok fazla bilinmeyene taşıyabiliyorlar. Çok fazla bilinmeyene taşıdıkları zaman da işin içerisinden çıkamıyorlar. Karışık oluyor. Bunu engellemeye çalışacağız. Nasıl yapacağız? 40 kişilik bir otobüste 4 koltuk boştur. Ayakta yolcunun olmadığı bu otobüste bulunan kadın yolcu sayısı erkek yolcu sayısının 3 katından 10 eksik. 12 eksiktir. Hemen söylüyorum. Kadın eşittir 3 çarpı erkek eksi 12. Öğrenci diyor ki ben bunu biliyorum. Kadınların sayısı 3 erkek eksi 12'dir diyebilirim. Hay hay diyebilirsin ama birazdan tıkanacaksın. O yüzden iki bilinmeyenle uğraşmıyoruz. Burada iki bilinmeyen var çünkü.
Uğraş.
Peki ne yapacağız? Olay şu. Otobüs kaç kişilik?
36. Pardon 40 ama 4 koltuk boş, 36 kişi oturuyor.
Doğru söylüyor aslında. Otobüs 40 kişilik ama 4 koltuk boş. Demek ki otobüste şu anda 36 kişi var.
Evet.
Bunlar kadınlar ve erkekler. Bakın bunları bilinmeyen olarak yazmıyorum. Kadınlar ve erkekler diyorum. Ve şimdi aşağıdaki bilgiyi tek bilinmeyenle kurgulayacağım. Ayakta yolcunun olmadığı bu otobüste kadın yolcu sayısı erkek yolcu sayısının 3 katından 12 eksik. O zaman erkeklerin sayısına x dersem kadınların sayısı 3 katından 12 eksik olacağı için 3x eksi 12.
Aynen öyle.
Nasıl oluşturduğumuzu anladık değil mi denklemi? Buna x dersek erkek yolcu sayısına, kadın yolcu sayısı da 3x eksi 12 olacak. Böylelikle tek bir bilinmeyenle hem erkekleri hem kadınları gösterebiliyorum. Ve bu ikisinin toplamı kaç? Otobüsteki yolcu sayısı yani 36. 36'ya eşitlersek eksi 12'yi bu tarafa atalım. 3x var, x var, 4x. Eksi 12 karşı tarafa artı 12 olarak gidecek 48. X buradan kaç olur? 12. X 12 ise erkek yolcu sayısı 12'dir. En baştaki haline dönelim. Kadın yolcu sayısı 24'tür. Bize bu otobüste kaç tane erkek yolcu vardır diye sormuş. Doğru cevap 12. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok.
Peki ikinci soru. Buyurunuz. Siz okuyunuz.
Şimdi aşağıdaki çubuklardan biri diğerinden 25 santim daha uzundur demiş. Zaten modellenirken de söylemiş. X demiş, X artı 25 demiş. 3 tane A çubuğu ile 5 tane B çubuğu uç uca eklendiğinde elde edilen şeklin boyu 235 santimetre yapıyor. Şimdi buna göre X'i sormuş. 3 tane A çubuğu diyorsa bana bundan 3 tane lazım. 3 tane ne demek? 3 ile çarpmam lazım demek.
Yani 3 tane A çubuğunu yan yana koyduğunuzu düşünün. X artı 25, x artı 25, x artı 25 olacak.
Aynen.
Ama bu sayısal olarak çok uzun olur. Biz bunu matematiksel nasıl ifade ederiz?
3 ile çarparak.
Burada pas atıyorum.
<laughs>
3 çarpı x artı 25 şeklinde.
Aynen öyle.
Harika.
Şimdi aynı mantıkla 5 tane de B çubuğundan varsa eğer bu durumda da 5 ile x'i çarparsam 5x yapar. Eşittir 235 dedim.
Neden?
Çünkü bunları böyle yan yana koyup topladığım zaman 235 santimetre ediyormuş.
Harika. Bu kadar. O zaman artık yapmamız gereken bu sonucu bulmak. Fakat x'i bulduğumuzda b'yi bulacağımıza dikkat edelim. Zaten bizi x'i soruyormuş. Sorun yok.
Aynen.
Bu arada ÖSYM bu sorunun çok benzerini sordu arkadaşlar. O zaman ilk önce şurada bir dağılım özelliği uygulayalım mı? Temel matematiksel işlem.
Hı hı.
3x artı 75 artı 5x eşittir 235. 3x 5x 8x yapar. 235 burada kalsın, 75 eksi olarak gelsin. Kafamdan çıkartacağım, çıkartamadım.
160.
160 çıkardım. Buradan 8x eşittir 160 ise x 20 olacaktır.
20.
Yani bu çubuk 20 santimetre, bu çubuk x artı 25 yani 45 santimetre diyebiliriz. Var mı anlaşılmayan bir şey sizce? Buna benzer çok fazla soru sorabiliyor. Mesela şunu söyleyebilir. 20 tane öğrenci var. Bazılarının boy ortalaması 1.60, bazılarının boy ortalaması 1.72. Boy ortalaması 1.60 olan 12 kişi var. 8 kişi de 1.72 dediğinde 12 ile 1.60'ı çarparsın. 8 ile 1.72'yi çarparsın. Yine toplarsın. Hep aynı mantık arkadaşlar. Güzel bir soru.
Evet.
Aşağıdaki kolyelerden biri 15, diğeri 12 boncuk ile yapılmıştır. A kolyesindeki boncukların her biri B kolyesindeki boncukların her birinden 5'er saniye daha erken ipe dizilmektedir. A kolyesi, B kolyesi. Tek bilinmeyen kullanacağım için böyle yapıyorum. A'dakilerin her biri B'den 5 saniye daha kısa sürüyor değil mi? O zaman B'ye x dersem A ne olacaktır? X eksi 5.
5 saniye erken olduğu için evet x eksi 5.
Şöyle de yapabilirsiniz. A'ya x deyip bunu x artı 5 de diyebilirsiniz. Sonuçta B'deki A'dakinden de 5 fazla olmuş oluyor. Şimdi karıştırmayalım. Tamam, sakin. Elif Hanım A ve B kolyelerindeki boncukları toplam 10 dakikada ipe diziyor. Bir saniye. B'den başlayalım mı?
Başlayalım.
12 tane boncuk var.
Hı hı.
Her birini x saniyede diziyor. O zaman 12 boncuğun dizilme süresi 12 çarpı x olur. Az önceki soru gibi. Artı Gelelim A'daki boncuklara. 15 tane var. Her birinin dizilme süresi x eksi 5 olur. 15 çarpı x eksi 5 eşittir.
X eksi 5.
Neden eşittir? Çünkü bunların toplamı olacak. Bunların toplamı neydi? 10 dakika.
Dakika. Yani 600 saniye.
Ha.
Oraya dikkat etmemiz lazım.
Buraya çok güzel.
Saniyeyi.
Buraya 10 yazarsanız büyük bir hata yaparsınız. Fakat bu matematik temelinizin eksikliğinden kaynaklanmaz. Dikkat etmemenizden kaynaklanır. Bize verdiği boncuklarla ilgili süreler saniye cinsinden. Karşı tarafın da saniye cinsinden olması lazım ki eşitlik olsun. Ama bize dakika vermiş. Her bir dakikanın 60 saniye olduğunu biliyorum. O zaman burası 600 saniye olacaktır.
Aynen.
Artık işlemi yapabilirim gönül rahatlığıyla. 12x artı, az önce de gönül rahatlığıyla yapardım. <laughs> 15x. 15 ile 5'i çarparsak eksi 75 değil mi?
Evet.
Eşittir 600. Şu ikisinin toplamı 27x. Eksi 75'i karşıya atarsak 675 mi olacak?
675. Evet.
Harika.
Şimdi bunu 27'ye böleceğiz.
İşte biz matematik öğretmenleri de tıkanabiliyoruz.
<laughs>
675'i 27'ye paşa paşa bölerim. Kaçışım yok. Her ne kadar sonucun 25 olacağını tahmin etsem de. 2 sefer var. 54 değil mi?
Hı hı.
1, 3, 5. 5 sefer var. 135. Cevap 0. Yani 25. X 25. Demek ki buradaki her bir boncuk 25 saniyede takılıyor. Buradaki her bir boncuk 20 saniyede takılıyor. Elif Hanım B kolyesindeki bir boncuğu kaç saniyede ipe dizebilmektedir? 25.
20.
Tamam, biraz uzun sürdü açıkladığımız için ki bilerek uzatıyoruz detaylı bir şekilde anlaşılsın diye. Ama tek bilinmeyenle şu kısmı çözdükten sonra, şuna da dikkat ettikten sonra tıpış tıpış çözüme ulaşıyorum. Hiç kaçarı yok. Benzer bir soru. Buyurun hocam.
Evet, şimdi bir tane depomuz varmış. A kovasıyla 60 seferde, B kovasıyla 40 seferde dolmaktaymış. B kovasının hacmi A kovasının hacminden 5 litre daha fazladır.
Burada duralım.
Durduk.
B kovasının hacmi A kovasının hacminden 5 litre daha fazla. Hadi tek bilinmeyen olarak nasıl göstereceğiz?
Şimdi yine birini x diyelim. Hangisini diyelim çok da önemli değil.
Ama olmaz öyle hadi hocam. Önce bir A diyelim, bir B diyelim, değil mi?
Ha evet, A diyelim.
Şimdi B'nin hacmi A'dan 5 fazla. O zaman B'ye X dersek A X artı 5 olur. Bu kadar. B'nin İşte o da önemli, o da önemli.
Sanki hocam x eksi 5 dememiz gerekiyor.
<laughs> Ya da A'ya X deyip B'ye X artı 5 derim.
Aynen öyle.
Bunu ben sizin dikkatinizi ölçmek için yaptım. Bizim küçükken öğretmenler öyle derdi.
Bazılarını yakaladık hocam.
Evet. X'e X artı 5. Tamam mı? Tamam. Şimdi verdiği bilgi şu. A kovasıyla 60 seferde doluyor. Diyelim ki A kovası 10 litre.
Hı hı.
60 seferde doluyorsa bu dolacak deponun hacmi ne olur?
Çarparım ve 600 bulurum.
Güzel. 60 ile 10'u çarptınız değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi A kovası x litre. 60 seferde dolduğuna göre bu deponun hacmine ben 60 çarpı x desem yanlış olur mu?
Hı hı. Doğru.
B kovası x artı 5 litre. Deponun kaç seferde dolduğunu söylemiş? 40 seferde. O zaman 40 çarpı x artı 5 de bana bu deponun hacmini vermeyecek mi?
Aynen öyle. Verecek.
Bu da deponun hacmi, bu da deponun hacmi. O zaman bunlar birbirine ne olur?
Eşit.
Eşit olur. Her ikisi de doldurdukları deponun hacmini veriyor ve aynı depoyu dolduruyorlar. Burada işlem yapmadan önce sadeleştirmeyi fark edebiliyorsanız her ikisi de 20'ye bölünür çünkü.
Hı hı.
Yapabilirsiniz. Tavsiyem olur. 20'ye böl 3, 20'ye böl 2. Hocam ben sadeleştirmeye şu anda çok alışkın değilim diyorsanız hiç sorun değil, devam edelim. Şöyle yapalım. 60x, 40x, 40 ile 5'i çarparsak 200.
200.
40x'i kakala bu tarafa eksi olarak gidecektir. 60x'ten 40x'i çıkart 20x eşittir 200.
20x.
Her tarafı 20'ye böl, x eşittir 10. X 10 sa B kovasının hacmi 15 litre, A kovasının hacmi 10 litre. Az önce 60'tım tutturdum. A kovasının hacmi 10 litre ise depo 60 çarpı 10'dan 600 litre. Bizden ne istiyor zaten?
Aynen öyle.
Deponun hacmini istiyor. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Tebrik ediyorum hocam.
Güzel çözüm ama değil mi?
Yok. Şeyi de çok güzel tahmin ettiniz hocam onu daha çözmeden.
Harika yani, evet. Coştu. Evet.
Hocam ben okuyayım mı yine?
Tabii.
100 tane yumurtayı büyük ve küçük olarak iki gruba ayıran bir yumurtacı büyük yumurtaların tanesini 4 liradan ve küçük yumurtaların tanesini 3 liradan satarak 340 lira elde etmiştir. Harika, çok güzel. Şimdi bizim şuraya B yazalım, buraya K yazalım. Büyük büyük olsun, küçük olsun.
Ama nasıl tek bilinmeyenle yazacağız ki bunları? Biri 4 liradan, biri 3 liradan. Şimdi şu bilgiyi vermiş bize. 100 tane. Ha, 100 tane ise biri 10 tane ise diğeri kaç tane olur?
90, 80.
Biri 20 tane ise diğeri nasıl buluyoruz?
Birbirini yüze tamamlayan sayıları buluyoruz.
Harika. Küçük yumurtaların sayısını mı soruyor? Küçüklerin sayısına x diyelim. O zaman büyüklerin sayısı otomatik olarak ne olacak?
100 eksi.
100 eksi x. Bakın yine tek bilinmeyenle hallettik. Formül mü kullanmış olduk biz burada? Hayır.
Hayır.
Formül demek net bir şekilde F eşittir ma gibi ya da V eşittir x çarpı t gibi ifadelerdir. Bu denklemdir arkadaşlar. Burada bir bilinmeyenli, iki bilinmeyenli soruları da denklemlerle çözeriz. Peki büyük yumurtaların tanesini 4 liradan satıyordu. Küçük yumurtaların tanesini 3 liradan satıyordu. Şimdi x tane yumurta var. Tanesi 3 lira. <laughs> Niye tek bilinmeyeni düşünmedin diye mi üzülüyorsun hocam?
Yok yok şey.
Ben sorulara önceden baktım, öyle söyleyeyim sana.
<laughs>
3 tane burada, pardon 3 liradan satıyoruz. X tane var.
Çarpmam gerekiyor.
Harika.
Adet fiyatıyla TL şeyini.
3x. Burada da 4 liradan satıyoruz ve 100 eksi x tane var.
Yine bu sefer 4 çarpı 100 eksi x diyeceğiz.
Bunlar kazanacağım paralar değil mi?
Aynen öyle.
Toplamda ne kadarmış?
340 lira kazanmışım.
Harika.
İşlemi yapalım. 3x. 4 ile 100'ü çarparsak 400. 4 ile x'i çarparsak 4x eşittir 340 mı?
Evet.
Eksi x artı 400 eşittir 340.
Eksi x'i karşıya, 340'ı buraya.
X eşittir 60.
Aynen öyle.
Demek ki 60 tane küçük yumurta ki onu istiyor bizden.
40 tane de evet.
Nerede pardon? 40 tane de 100 eksi 60'tan 40 tane de büyük yumurta vardır. Bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bilinmeyeni tek bilinmeyene düşürdüğümüzde yine sonuca çok rahat ulaşıyoruz.
Aynen öyle.
Abu dediğimiz sorulardan bir tanesi.
<laughs>
Bir tur şirketi Urfa'ya düzenleyeceği tur için otobüs ya da minibüs ile iki ayrı ulaşım seçeneği sunmuştur. Şirketin bir tur için ulaşım araçlarına göre değişen tek kişilik ücret... Ha havale.
Evet.
<laughs> Hemen yanıyorsunuz, bitiyorsunuz, farkındayım ama bunlar ya da şu kısımların çoğu sorunun hatalı olmaktan çıkması için. Eğer bu detaylı bilgileri vermezse size birisi soruya da şunu itiraz, iyi de burada atıyorum otobüslere herkese aynı fiyat olduğunu söylememişsiniz gibi absürt gözüken ama itiraz edebilecekleri şeyler ortaya çıkabilir. Bazı bilgiler verilmiş diyoruz. Bu tura katılan kişilerden otobüsü tercih edenler minibüsü tercih edenlerin iki katından 6 kişi fazla. Şimdi otobüsü tercih edenler minibüsü tercih edenlerin iki katından 6 fazla. Bunun iki katı 6 fazlası.
30. 36.
O zaman otobüsle giden kişi sayısı 36. Ayrıca otobüsü tercih edenlerin ödediği toplam ücret minibüsü tercih edenlerin ödediği toplam ücretin 4 katıdır. Otobüsü tercih edenlerin... Ha bir dakika. Şimdi bu otobüs fiyatı.
Hı hı.
Bir kafada toparlamak lazım. Her ne kadar evet öğretmen olsak da burada bir biletin fiyatı 1200 lira ve 36 kişi var.
Bir bilet. Hı hı.
O zaman ödenecek fiyat 1200 çarpı 36. Doğru mu?
Aynen öyle.
Minibüsün fiyatına x lira diyelim. Minibüse ödenecek olan fiyat x çarpı 15.
15.
Bakın bilgi çok önemli. Otobüsü tercih edenlerin ödediği toplam ücret minibüsü tercih edenlerin ödediği toplam ücretin 4 katıdır. Yani bunu 4 ile çarparsanız buna eşit olur.
Eşit olacak.
Anlaştık mı? Tekrar ediyorum. Minibüsün fiyatını bilmiyorum. X lira diyorum. Otobüs tercih edenlerin ödeyeceği toplam fiyat 1200 çarpı 36. Minibüs tercih edenlerin ödeyeceği toplam fiyat x çarpı 15. Otobüs ödeyenlerin toplam fiyatı minibüs tercih edenlerin 4 katı. Hiç çarpma çırpma yapmadım çünkü birazdan sadeleştirmeler gelecek muhtemelen.
Aynen öyle.
4 ile 36'yı sadeleştirelim 9.
9.
15 ile 9'u sadeleştirelim 3, 5. 1200'ü 3'e bölelim 5'e bölelim.
1205'e böleceğiz.
480. 3 kere 480 1440 eşittir x olacaktır. Demek ki
Şurası 240 çarpı 3 olmayacak mı hocam? 5'e böl, 1200'ü 5'e böldük.
nerede hata yaptığımı bakıyorum.
240, 240'da 3 çarptık.
Ne, ben niye 480 buldum onu?
720.
Ben 2,5'a nasıl böldüm? O da ayrı bir şey. Evet haklısın, 720. Burada işlem hatası yapmamaya çalışın arkadaşlar. İşlem hatası yaparsanız zaten cevap şıkları, dua edin ki cevap şıklarında o şık olmasın.
<laughs> İnşallah.
1440 olsaydı burada gitmiştim ben. Tekrar yaptığımızda işlemleri 1200'ü 5'e böldüğümüzde cevap 480 değil 240'tır diyoruz. Kafadan işlem yapmıyoruz.
Evet, daha değil.
Buyurun hocam.
Şimdi aşağıda verilen A kutusunda 17 tane, B kutusunda 10 tane kalem vardır. A kutusuna bir miktar kalem alıp B kutusuna konulduğunda B kutusundaki kalem sayısı A kutusundaki <laughs> kalem sayısına. Şimdi birazcık karışık gibi ama aslında şuradaki bilginin şimdilik çok da bir önemi yok. Şuraya baktım. A kutusunun bir miktar kalem alıyorum. B kutusuna koyuyorum. Yani A'dan eksiliyor, B'den artıyor ve bu durumda son durumda artık B kutusundaki kalem sayısı A'nın 2 katı olacaktır. Şimdi bu durumda ben son durumu düşünsem hocam. Şimdi burası A kutusu olsa, burası B kutusu olsa. Şimdi A kutusundaki kalem sayısı. Buna X desem, B kutusuna da
A. Bence son durumdan gitmeyelim Halil Hocam. Sen gene zeki olduğun için bizi arada <laughs> yiyorsun, yemin ediyorum.
S.
Çok hızlı bir şekilde sonuca ulaştın, onu söyleyeyim. Fark ettim onu. Fakat tek bilinmeyenle kullanarak göstereceğiz ya öğrenciye. Ben A kutusunda 17 tane var diyorum.
Hı hı.
B kutusunda 10 tane var diyorum. Öğrencimizin anlayabileceği şekilde. Pardon, yani yanlış anlamayın. Sizler de tabii ki belki Halil Hoca'nın dediği yöntemi anlarsınız ama ben o şekilde anlatmakta zorlanırım, öyle söyleyeyim. Şimdi B'den bir miktar A kutusuna, pardon A'dan bir miktar kalem alıp B kutusuna konulacak.
Hı hı.
Ne kadar alalım A'dan?
Şimdi X tane alalım bilmediğimiz için.
X tane. Evet, 17 eksi X olmaz mı kalem sayısı?
Hı hı.
Ha bu arada değişikliği bir alt satırda yapın. Gidip de yukarıda yapmayın. Ana temaya dokunmayın. X tane kalem B'ye mi gitti?
Bu durumda 10 artı X oldu orası da.
Çok harika. 10 artı X oldu. İşte bu son durumda diyor ki A kutusundaki kalem sayısı B'nin 2 katı. Bu pardon B olduğunda B kutusundaki kalem sayısı A kutusundakinin 2 katı. Yani bu.
Aynen.
Son durumda B'deki kalem sayısı A'dakinin 2 katı oluyorsa bu denklemi çözdüğümüzde X'i bulmuş oluruz.
X'i bulacağız.
34 eksi 2x eşittir 10 artı x. Eksi 2x'i bu tarafa atalım.
3x oldu.
3x. 10'u bu tarafa atalım.
24 oldu. X eşittir 8.
X eşittir x eşittir 8. Halil Hoca'nın dediği yöntem de, yani daha doğrusu yürümekte, hatta koşmakta olduğu yöntem de gayet güzeldi. Neydi o? Şunu düşündü Halil Hoca. 27 tane kalem var.
Hı hı.
27 biri diğerinin iki katı olacaksa 9'a 16 olur. Doğru mu?
18.
Tabii 9'a 18 biri diğerinin 2 katıysa özür diliyorum. Şimdi diyor ki buraya bir miktar kalem vereceğim. Bu bunun 2 katı olacak. Kaç tane verirsem 2 katı olur?
8 verirsem.
9 nereden geldi ya? 9, 18. Evet, bir dakika.
Aynen öyle.
Siz devam edin lütfen. Ben burada bir yeri karıştırdım çünkü bir şeye bakmam lazım.
Şimdi şöyle son durumda burası 18, burası 9 olacaktı hocam. O yüzden karıştı. Son durumda B 2 katı olacak ya.
Hı hı.
Buraya 18, buraya 9 yazacağım. Buranın 18 olması için buradan buraya 8 kalem aktarılması gerekecek.
Ha, ben başka bir şeyleri karıştırdım. Özür diliyorum. Bunları yanlış yazdım ben, değil mi?
Evet.
18, 9. İşte bu yüzden demek ki öğretmenler anlatmışım.
Aynen öyle.
Son durumda böyle olması için buradan 8 tane kalem ayrılması lazım.
Aynen.
Buraya da 8 tane kalem gelmesi lazım. Arkadaşlar mümkün mertebe tek bilinmeyende kalıyoruz. Hani şöyle düşünün. Yine bir spordan örnek vereceğim. İlk önce bazı kas gruplarını geliştirmek lazım ki bir sonraki aşamaya geçelim. Şu anda tam olarak o aşamadayız. Bu kas gruplarını genişletmeden bir üst aşamaya geçemeyiz. Sonra kilo veremiyor, kalıyor böyle. Bir otobüste erkeklerin sayısı kadınların sayısının 3 katından 11 eksiktir. Harika. Kadınlar, erkekler. Direkt tek bilinmeyenle halledebileceğimiz bir şey. Neydi? Kadınların sayısının 3 katından 11 eksik. Kadınlara x diyelim.
Diyelim.
Erkekler 3x eksi 11. Doğru mu?
Evet.
Diyor ki otobüsten bir evli çift inince. Bir evli çift, bir karı koca indi. O zaman kadınlar biraz azaldı.
Aynen.
Değişikliği yine aşağıki satırda yaptım.
X eksi 1.
Erkekler biraz azaldı.
X eksi 2 oldu. 3x eksi 12 oldu.
3x eksi 12 sorun değil. Son durumda kadınların sayısı, pardon, erkeklerin sayısı kadınların sayısının 2 katı. Yani bu bunun 2 katı.
2 katı. Evet.
Bu arada hata yaptığımızda durdurmuyoruz ya da kesmiyoruz. Çünkü böyle bir şey yok. Biz öğretmenler de sürekli olarak hatalar yapıyoruz. Bunu da görmenizi istiyorum özellikle. Bazen öğrenciler işlemlerde çok fazla hata yaptıklarında, kaç az önce 24'ü bir sayıya böldüm bir şey buldum ya mesela, onun gibi. Hata yaptıklarında öğrenciler böyle vazgeçiyorlar. Vazgeçmeyin. Önemli olan mantığını kavramak. İşlem hata hesap makinesine ver yapsın. ChatGPT'ye söyle yapsın. O önemli değil. Önemli olan senin o mantığı kavraman ki ilerleyen aşamalarda buna ihtiyacımız olacak. Bunun sayısı bunun 2 katıymış. Hadi çözelim. 2x eksi 2 eşittir 3x eksi 12. Eksi 12'yi bu tarafa atalım. 12 eksi 2.
O.
Bu da burada 3x eksi 2x'ten x 10 çıkar.
Aynen öyle.
İlk durumda otobüste kaç kadın vardır? Biz zaten x'i bulduk.
Bize de bunu sormuş. Aynen öyle.
Doğru cevap Diyarbakır. Çok güzel çözüm.
Güzel oldu. Güzel çözüm.
Bu harika. Süper.
Şimdi sayı doğrusunda aşağıdaki gibi eşit aralıklarla x, y, z sayıları işaretlenmiştir. X sayısının y ve z sayılarının uzaklıkları toplamı 12'dir. Buna göre y sayısının x ve z sayılarına olan uzaklıkları toplamı kaçtır?
Şimdi bir dakika hemen çözme <laughs> Halil Hocam. Şunu bir düşün. Bir öğrenci olarak bu sorularla ilk defa karşılaşıyorsun. Ne düşünürsün?
Uzaklık ne demek diye bir düşünürüm önce. Anlamaya çalışırım uzaklığın ne olduğunu.
Bir şey söyleyeyim mi? Uzaklık ne demek? Bunu düşünürüm bile bence bir zeka işidir. Hayır, sizler için de söylüyorum. Eğer bunu düşünüyorsanız gerçekten çok mükemmel. Çünkü bazı öğrenciler direkt bu nedir deyip atıyorlar. Ama sen bir şeyi algılamaya çalışıyorsun. Bu önemlidir arkadaşlar. Bunu yaptığınız müddetçe yemin ediyorum kaybetmezsiniz. Gelişirsiniz ama yavaş ama daha hızlı. Bu önemli. Bu kişiye göre değişebilir. Ama bir şekilde ilerleme kaydetmişsinizdir. Buyurun hocam. Devam edelim.
Şimdi baktım. Önce x sayısının y'ye olan uzaklığına ve sonra z'ye olan uzaklığına baktım. Şimdi buraya eğer bir birim dersem burada da bir birim var. Bu birime de bir sayı verelim.
Süper. A diyelim mesela.
Bu sefer A diyelim.
Bu uzaklık A olsun.
Daha mantıklı.
Bu uzaklık da A olsun.
Aynen öyle.
Şimdi x'in y ve z, x'in y'ye uzaklığı ne kadar?
A birim.
A birim. Artı x'in z'ye olan uzaklığı evimizin her şeyi.
2A birim oldu burası da.
Eşittir 12.
Aynen öyle.
3A eşittir 12'den A kaç çıkar?
4.
Bitti. Demek ki burası 4 birim, burası da 4 birim. Bilinmeyeni buldum. Şimdi y'nin x ve z'ye olan uzaklıkları toplamı. Y'nin x'e uzaklığı, z'ye uzaklığı.
4. O da 4. Etti 8.
Bu kadar. Var mı sorun?
Güzel soruydu yine.
Ben soru falan ben çözüm güzel olur. Evet, yine güzel bir soru daha. Bir marketteki kasiyer alışverişini tamamladıktan sonra ödeme yapmak için kasaya gelen Pınar'a alınan ürünlerin toplam tutarının 450 lira olduğunu. Fakat 500 lira ve üzeri alışverişlerde bazı ürünlerde 20'şer lira daha ucuza verildiğini söyler. Bunun üzerine bir ürün daha alan Pınar, önceden aldığı ürünlerden 4 tanesine uygulanan indirimle kasiyere 480 lira öder. Gene 30 lira fazla ödemiş aslında. <laughs>
Evet. Kapitalistlerden kaçamamış.
Evet. Buna göre Pınar'ın son aldığı ürünün fiyatı kaç liradır?
Evet.
Öncelikle şöyle yapalım. Bazı ürünleri 20'şer lira düşürecekti. 4 tanesine indirim uygulanmış. Doğru mu?
20 ile 4'ü çarparsam total indirimi bulurum.
80 lira indirim kazandı o zaman.
Aynen öyle.
80 lira indirim kazandığında 480 lira mı ödemiş?
Aynen öyle.
480 artı 80'den demek ki ödemesi gereken para 560 lira.
5.
Az önce bu arkadaş 450 lira ödeyecekti.
Aynen öyle.
Şimdi 560 lira ödüyor.
Demek ki yeni ürün bunu 560'a çıkarmış.
Hadi bir tane de bilinmeyen kullanmış olalım.
<laughs>
X artı 450 eşittir 560 mı olmuş oldu?
500. Evet.
X buradan kaçtır? 110.
Aynen.
Demek ki yeni aldığı ürün 110 lira. Şimdi neden son hamlede bunu yaptım? Hani bir bilinmeyen kullanarak diyoruz ya burada. Tamam, bir tane değer var ve bunu bulacağız, x artı bilmem ne. Fakat bu sorunun çoğunluğu yine mantıkla çözülebilecek aşamada.
450 liraydı. Her birinden 20'şer lira eksik 480 lira ödedi. 4 üründe indirim yapıldı. 4 çarpı 20 demek ki 80 lira indirim aldı. 80 lira indirim aldığı halde 480 lira ödedi. Demek ki ödemesi gereken para 480 artı 80 560 lira. Kardeşim ben kasaya geldiğimde 450 lira borçluydum. Şimdi kaç lira borçluyum? 560.
Güzel.
Demek ki bu ürünün fiyatı ne? 110 lira. Peki ikinci videomuz da burada tamamlandı. İkinci günümüzü bitirdik. Lütfen takıldığınız, anlamadığınız yer olursa geri alın, tekrar izleyin. O kısmı aşmadan soruları çözmeye başlamayın. O kısmı da açtıktan sonra ve bunları yazarak yapın. Kafanızdan yapmayın. Biz yazıyoruz, siz de yazacaksınız. Bunları kafanızdan yapmayın. Ondan sonra kitapta size verdiğimiz ödevleri çözün. Verdiğimiz ödevler ne? Bir bilinmeyenle çözülecek olan soru var. Sayfa 230 ile 233 arasındaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
Bir bilinmeyen kullanarak çözülebilecek denklemler. Çünkü yarın birden çok bilinmeyen gerektiren sorulara bakacağız. Oradan önce burayı halletmemiz lazım. Yarın görüşmek üzere.